Merhaba arkadaşlar. Merhaba dostlar. Merhaba iyi insanlar. YouTube'un size bildirimlerinin ulaşmasını bekliyorum. Ondan sonra anlatacağım, konuşacağız. Ceylan nasılsın? Afra merhaba, hoş geldin. Meryem merhaba. Serhat merhaba. Matlap Mirzayev, Azerbaycan'dan selamlar diyor. Elif Özdemir merhaba. Nur Bibi nasılsın? Afra sana bildirim gelmedi mi? Niye gelmiyor bu bildirimler ya? YouTube bunu bir türlü oturtamıyor arkadaşlar. Başka canlı yayınlarda da aynı sorunla karşılaşıyor insanlar. Aysu nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Sezen merhaba. Marisa nasılsın? Amani iyi misin? Amani İngilizce istiyor ama herkes burada Türkçe anlıyor. Afra merhaba. Gelmiyor öyle mi? Halim Ahmet Doğru Bibi. Teşekkür ederim. Aysu. Azerbaycan'a çok selamlar. Mahsun orada. Mahsun Kırmızıgül dün konseri vardı. Bugün de var. Öve öve bitiremiyor Bakü'yü. Çok değişmiş diyor. 20 yıldır gitmiyormuş Mahsun. Bakü müthiş müthiş bir şehir olmuş diyor. Fırat merhaba. Adallanur merhaba. Nehir, Fatma. Almanya'nın neresindensin? Semra merhaba. Konuşacağım. Fırat nasılsın? Fırat Yavuz seni görüyorum. Beni görüyorsun? Beni görüyorsun diye soruyor. Evet görüyorum seni. Papatya nasılsın? Kristo da geldi. Kristo da geldi. Fatma da burada. Stuttgart Fatma. Stuttgart. Stuttgart'tan Avusturya'ya doğru giderken nefis bir göl var. Bodensee. Bodensee doğru mu söylüyorum? Harika. Avusturya, İsviçre, Almanya. Gölün kıyıları bu ülkelerde.
Bu ülkelerin sınırları içinde Avusturya, İsviçre, Almanya, müthiş güzel manzara, müthiş güzel. Gittim oraya Bodensee'ye. Melike Bayramova, nasılsın? Semra, Papatya tekrar, Matav, Fırat Yavuz. Görmez miyim seni? Nazi nasılsın? Klaus Barbie, iyi yayınlar, sağ ol, sağ ol. Melike Bayramova, Sevinç Aydın, Serhat İlik, Fırat Yavuz, Klaus Barbie. Klaus Barbie. Enteresan enteresan şeyler. Arkadaşlar teşekkür ediyorum benim yayınlarıma gösterdiğiniz ilgiye. Eksik olmayın, var olun. Dün Onur Akay'ı konuk aldık biliyorsunuz. Onur Akay'la birlikteydik dün. Onur Akay sizleri çok seviyor. Benim takipçilerimle sohbet etmeyi çok seviyor. Ve yine ilginç şeyler anlattı Onur Akay. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir, Serenay Sarıkaya konuştuk, Hande Erçel konuştuk. Magazinle ilgili öne çıkan konuları konuştuk. Magazinde öne çıkmayan konuları konuşmayı ben sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü çoğunluğu ilgilendirmiyor onlar. Bazı gazeteci, bazı magazinci arkadaşların paylaşımlarına bakıyorum. Daha henüz yıldız olamamış, daha henüz ünlenememiş, çok ünlü olamamış insanların yaptıkları, ettiklerinin haber değeri yoktur arkadaşlar. İnsanların merak ettiği kişilerin haber değeri vardır. Bir gazeteci okunmak için ve çoğunluğu aydınlatmak için haber yapar. Çoğunluğun takip etmediği, merak etmediği magazin dünyasının içindeki ama tanınmamış, sıradan oyuncuların, şarkıcıların haberini yaparsan hiçbir şey elde edemezsin. Manevi olarak da bir şey elde edemezsin. İşinle ilgili de bir şey elde edemezsin. Sen yıldızlara dair haber bekleyenlere de bir şey vermemiş olursun. Dolayısıyla ben ünlülere dair konuşmayı seviyorum. En çok merak edilenler en ünlüler çünkü. Ve ünlüler dünyasında ve magazin dünyasında en çok takip edilen, merak edilen, onlarla ilgili bilgi alınmak isteyen insanlar Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir, Serenay Sarıkaya, Hande Erçel. Birkaç kişi daha sayabiliriz. Pınar Deniz.
Kıvanç Tatlıtuğ. Dolayısıyla ben Kenan İmirzalıoğlu. Dolayısıyla ben bu arkadaşların, bu oyuncuların, işte şarkıcılardan da yine öyle Ebru Gündeş, Hadise, bu insanların haberlerini yapmayı, sizlere anlatmayı tercih ediyorum. Bana diyorlar ki niye devamlı Afra Saraçoğlu, Hande Erçel, Serenay Sarıkaya işte gibi konuşuyorsun? Ne yapayım ben isim sahibi olmayan insanları anlatacağım da kim merak eder onları? Yanlış. Bazı sayfalar yapıyorlar, yapsınlar. Yanlış yapıyorlar. Bu akşam Yalı Çapkını TV'den izleyelim diyor Yıldız. Siz izleyin TV'den. Ben yani işimle ilgili olmasa izlemeyi de düşünmüyorum. İşimle ilgili olduğu için izleyeceğim ama televizyondan değil. Bu akşam o değerli vaktimi o mafya tiplerine harcayamam. Yarın hızlıca YouTube'da hızlı hızlı. Çünkü televizyondan izlersem 2,5 saatim gidecek. Reklamlarla beraber 3 saate yakın vakit gidecek. Yazık bana. Yazık kıymetli vaktime. Değmez çünkü. Bize ekrana getirdikleri yapım benim vaktimden daha değerli değil. Ya da ona vakit ayırmama değecek bir yapım değil. Bana ne o acayip acayip tipler, psikopat tipler, insanları kovalayan, döven, vuran, kaçıran mafya tipler. Onları izlesem giderim Kurtlar Vadisi'ni izlerim. Bir sürü arşivde Kurtlar Vadisi dizisi var her yerde. Ya da başka mafya dizileri izlerim. Netflix'te dolu. Ben Mert Ramazan Demir'le <coughs> Afra Saraçoğlu'nun saf, temiz <coughs> ilişkilerini yansıttığı için Seyfer'in o ilk baştaki halini sevdim. İlk Mert'le Afra'nın sevgili olacaklarını daha onlar olmadan evvel söyleyen bendim. Afra Mert öbür Mert'le çıkıyordu. Ben dedim Beyaz Magazin'de, Beyaz TV'de program yapıyordum. Arkadaşlarım Pınar Eliçe ile. Ve <coughs> affedersiniz, daha hasta üzerimden atamadım. <coughs> Orada söyledim. Bu Mert Ramazan Demir'le Afra Saraçoğlu aşk yaşayacaklar diye. Nitekim öyle de oldu. Ben söyledikten 2-3 ay sonra ayrıldı sevgilisinden. Sevgilisi ona ihanet ediyormuş zaten. Onu da sonradan öğrendik.
Afra'nın sevgilisi. Yani profesyoneller, iyi para kazanıyorlar ve karşılığında da yapımın dediğini yapıyorlar. Üçüncü sezon olacak mı olmayacak mı? Dün konuştuk. Dün sevgili Onur Akay'la pek çok şey konuştuk bu konuda. Üçüncü sezonun olacağını ancak böyle giderse, başarısız giderse bir süre sonra kaldırılacağını, benim gibi o da aynı şeyleri paylaştı, söyledi. Ve Onur Akay'ın söylediği çok çarpıcı bir şey vardı arkadaşlar. Mert Ramazan Demir'in yazın sinema filmi çekeceğini o da doğruladı. Şimdi kaçamak cevap veriyor Mert Ramazan Demir. Daha kesin bir şey yok, belli değil falan diyor ama o %100 kesin OGM Pictures'la Yalı Çapkını'nı çeken firmayla çekecek. Onu doğruladı Onur Akay da. Onur Akay'ın dizinin içinden bazı çok sağlam kaynakları var. Bana kimler olduğunu söyledi de tabii ki söyleyemem. Ve Onur Akay ne diyorsa doğru söylüyor. Ancak dedi Mert filmde oynarken boş zamanlarında tekneye kaçacak. Afra'yı tekneye götürecek, bırakacak Göçe'ye. O geçen sene kiraladıkları tekneyi yine kiralıyorlar. Bayramda da oraya gitmişlerdi. Ramazan bayramında bu sene. Aynı tekneye yine gidecekler. Ve büyük bir ihtimalle Afra orada annesiyle kalacak. Mert sinema filmi çekerken teknede Afra annesiyle kalacak. Ve Mert boş zamanlarında, repo zamanlarında annesinin yanına, Afra'nın yanına tekneye gidecek. Dolayısıyla hem çalışacak hem aşklarını yaşamaya devam edecekler. Amin, amin Fırat Yavuz, sağ ol. Fırat teşekkür ederim güzel kardeşim. Allah şifa versin diyorsun, eksik olma. Geçmiyor, geçmiyor. Bu acayip bir şey. Bu seneki bu nezle grip olayları çok değişik. Ümmü Gülsüm, dayı sen nereden biliyorsun diyor. Dayı be, dayı, dayı. Dayı fal açıyorum, fal. Fal açıyorum, İskambil falı. Fatime, Mehmetova. Jaski, Jaski iyi değilim henüz ya. Fatime, abi Afram yazda evlenir mi? Yani 3. sezon olacağı için zor ya. Fatma sağ ol. Sağ ol Fatma. Zor ama dün konuştuk, yine üzerinden geçeriz, konuşuruz. Mert'in partneri söylemiyorlar. Bu Pelin'i oynayan kız da olabilir.
Pelin var ya Pelin, Metres Pelin. O kız da olabilir. Olursa şaşırmayın. Adela Nur Yıldırım. Adela Nur Yıldırım. Ada Ela Nur Yıldırım. Ada Ela Nur Yıldırım. Sen abone değilsin galiba bana. Yeni görüyorum seni. Abone olursan sevinirim. Semra Karadaş, merhaba, nasılsın? Teşekkür ederim. Bayram Çelebi evlilik yalan oldu. Dur bak, Afram'ı çok seviyoruz diyor. Fatime yazda mı olacak sinema? Yazın, evet. Ümmü hayır olmasın diyor. Karbonat tozu limon bir bardak suya karıştır için hızlıca iyileşeceksin. Yapacağım. Yapacağım. Her söyleneni yaptım, iyileşmedim daha. Yapacağım. Karbonat, limon, bir bardak sıcak su karıştır. Hızlı, hızlıca iç Bilal. Ada Elnur Yıldırım. Aboneyim. Ha öyle mi Ada Elnur? Ya Ada Elanur hastalığıma ver. Yeni gördüm zannettim. Suda Demirtaş. Merhaba. Nehir. Robert De Niro. Vay. Robert De Niro burada. Robert De Niro. Selamlar. Aleykümselam. Jen Jungkook. Afra Mert sinema beraber oynasın. Öyle ama işte Afra oynamak istemiyor. Afra tatil istiyor. Merve Girgin. Mert kiminle film çekecek? O Pelin karakteriyle çekerse şaşırmayın. Mert'i menajeriyle yazıyorlar. Yaşar. İnanma onlara ya. Yusuf Dündar. Abi bir şey soracağım. Bu metre karakter yapımcının akrabası mı, torpil nereden geliyor? Yusuf Dündar. Ben akrabası diyeyim, sen tahmin et. Nübar Hüseyinova. Merhaba Azerbaycan'dan. Merhaba Azerbaycan'dan. Jaski. Abi bir limon, yarım bardak su ve kaşık bal, hızlı iyileşeceksin. Karbonatı da katsam için olur mu? Demin arkadaş karbonat ve limon dedi. Yapacağım, yapacağım, yapacağım. Bayram Çelebi vazgeçemediler Pelin'den. Adayla Nur Yıldız Afra Saraçoğlu benim kuzenim. Vay! Ada Elanur Yıldırım'da haberler arkadaşlar. Ümmü Gülsüm, Afra'yı siz de Alisa Sezen'e benzetiyor musunuz? Alisa Sezen Afra'ya benziyor. Fatime, abi boş yere çekmesinler. Çünkü hiç Mert içinde izlemem, Buğçe olursa partneri. Ben de aboneyim abi diyor Kristo, öyle mi? Teşekkür ederim. Abone olmayanlar varsa aranızda arkadaşlar lütfen abone olun. Abone olduğunuz zaman bildirimleri de açın ki canlı yayına başladığım zaman YouTube size haber versin. Gerçi bazen veriyor bazen vermiyor. Bu arada dilerseniz YouTube kanalıma özel üye de olabilirsiniz. Abone olduktan sonra özel üye de olabilirsiniz. Özel üye olmanın nasıl olacağını da YouTube kanalında okuyabilirsiniz. YouTube'da okuyabilirsiniz. Özel üyelerin ayrıcalıkları var arkadaşlar. Sosyal medyada onlarla bağlantı kuruyorum. Diğer hesaplarımda da birbirimizi takip ediyoruz. Yorumlarda yanıt önceliği ve sizden daha çok söz ediyorum özel üyelerden. Özel üyenin isminin yanında rozet oluyor. Renkli rozet oluyor. YouTube otomatikman o rozeti indiriyor isminizin yanına.
Üyeleri isterlerse özel üyeleri canlı yayına alıyorum ve özel üyelerle canlı yayında sohbet ediyoruz. Diğer arkadaş sorularını özel üye de cevaplandırıyor isterse. Özel üyelerle başka etkinlikler yapmayı da düşünüyorum. Aranızda bana özel üye olmuş olan var mı? Son 2 gündür bakmıyorum çünkü özel üyeler kimler diye. Lily Hunter Rusça yazmış, Kiril alfabesiyle yazmış. I don't know. I don't know Russian language. Yusuf Dündar abi bence bu sinema filmi olursa Mert'i kullanarak metlesi iyi yapacaklar. Bilal abi nasıl oldun, iyi misin? İyi değilim ya. Nübar Hüseyinova maalesef ya iyileşemiyorum tam anlamıyla. Çok sevdiğim, çok beni her seferinde gripten kurtaran ilacım var benim. Bu sefer ne yazık ki içiyorum içiyorum günde 3 tane ama bir türlü düzelemedim. Bir hafta oldu arkadaşlar. Antibiyotik falan olaylarını hiç düşünmüyorum. Afram'ı çok seviyoruz diyor Nubar. Kıskananlar çatlasın. Ada Elanur Yıldırım. Ada Elanur Yıldırım kuzen derken yani anneler kardeş mi? O anlamda mı kuzen yoksa dayı çocukları mısınız? Nasıl kuzensiniz? Ada Elanur Afra'yla Nehir çatlasın patlasın. Kaşif Mert kariyerine zarar verir abi ne buçesi. Hüseyin ne kadar merak o kadar hareketlere karşı, o kadar nefrete karşı. Melek Azerbaycan'a selam. Melek Çiza Baez. Bilal Bey sizce bugünkü bölüm nasıl? Bana hiç bugünkü bölümü sormayın. Niye ya? Ben siz sorduğunuz zaman ben 10 dakika anlatırım şimdi yani. Beğenmediğimi, beğenmeyeceğimi anlatırım. Fragmanları falan hiç konuşmak istemiyorum. Üçüncü fragmanı hiç konuştum mu? Konuşmadım. Nefret ediyorum mafyatik tiplerden. Hele bu tekrar tekrar geldiler ya arkadaşlar. Yani dizi, dizi olmaktan yani bambaşka bir yere götürdüler. Boş verin. Selvin işi sağlam. Rating falan da hikaye gelir. Cannes Film Festivali'nde ne varmış? Neyse. Peki arkadaşlar, Beyaz TV'ye devam ediyor musunuz? Ümmü Gülsüm. Ya Beyaz TV'deki insanlar benim dostum, arkadaşım. Onlarla görüşmelerim her zaman sürüyor dostça. Yani bana ihtiyaçları olursa konuşuruz, bakarız Beyaz TV'deki arkadaşlarla. Yani bir değerlendirme yaparız. Bu arada başka teklifler de oluyor. Ama her şeyin uyuması lazım arkadaşlar. Takdir ederseniz ki zaman meselesi, işte yer meselesi. Bu yaz tatil yapmak istiyorum. Bodrum'a 2 yazdır tatil yapamıyorum. Yani Bodrum'da evim var. Ailemi oraya gönderiyorum. Ben İstanbul'da yoğun bir şekilde çalıştım iki yazda. Bu yaz aslında tatil yapmayı çok istiyorum. Bakalım.
Bakalım arkadaşlar. Ben Mert'in yerinde olsam asla o kızla oyna. Benim korkum Mert yazın film. Peki arkadaşlar, ben bunu yükleyeyim geleyim, olur mu? Ben bunu yükleyeyim geliyorum arkadaşlar. Bir yere kaybolmayın. Aranızda abone olmayan varsa lütfen abone olun. Ve like yaparsanız da sevinirim. Like yaparsanız demişken Afra Saraçoğlu Hande Erçel'e like yaptı değil mi? Niye yaptı? Şimdi onu konuşalım. Geliyorum. Mert ne dedi?